Bir çocuk bin bir türlü emekle büyüyor. Gözümüzden bile sakındığımız yavrularımız büyüyüp okullu oluyor. O vakit geldiğinde onlar için en doğru seçimi nasıl yapacağız soruları özellikle de biz annelerin zihinlerini kurcalıyor. Ben de bu yollardan geçtim. Senin şimdiki endişelerini şuracıkta hissettim. Okulun ilk günü elimi sıkı sıkı tutan oğlum bugün bu kampüste güven duygusu içinde koşup okula güle güle geliyor. Anaokulundayken kendine ait bir sosyal çevresi oluşmuştu. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeye bayılıyor. Öğretmenlerinin yaptığı birbirinden farklı ve eğlenceli etkinliklere keyifle katılıyordu. Çoğunlukla benden çok daha fazla zaman geçirdikleri için tatlı bir şekilde kıskandığım öğretmenleriyle çok güzel bağlar kurmuştu. Her anne evladını çok iyi tanır. Burada bu sıcaklığı bulamasa oğlumun gözleri bu derece parlamazdı. Birçok çocuk gibi benim oğlum da İngilizceye karşı çok meraklıydı. İngilizce öğretmeni gün boyu sınıf öğretmeniyle birlikte sınıftaydı. Oğlum da öğrendiklerini akşam bize öğretmeye bayılırdı. Ve tabii ki her anne gibi çocuğumun sağlıklı beslenmesini de çok önemsiyorum. Oğlumun okuldan çıkışlarında "Anne ben acıktım" dememesi karnının doyduğu anlamına geliyor benim için ve içim rahatlıyordu. Beni en çok mutlu eden şeylerden birisi de öğretmenlerinden ve P D R servisinden aldığım geri bildirimler. Oğlumu ne kadar iyi tanımışlar dedirten cinsten. Bu zamanda böylesi iletişim bence büyük bir hediye. Oğlum Onat şimdi ilkokulda. Her türlü sosyal faaliyeti keyifle gerçekleştirdiği bu yemyeşil ve muhteşem kampüste bizimkisi beklenti ötesinde bir buluşma oldu. Umarım sen de senin çocuğunun okul serüveninde bizim kadar şanslı olursun. İçine sinerek çocuğunu rahatlıkla, mutlulukla okuluna uğurlarsın. Canım çocuklar ve tazecik veliler, sizlere gönül rahatlığı ve şahane bir okul tecrübesi diliyorum.
Sevgi, güven ve mutlulukla. İstek Mersin Anaokulu.